Kumbaramdaki paranın çeyreği 8 TL'dir. 12 TL alırsam kumbaramda kaç lira kalır? Şimdi öncelikle kumbaramdaki paramız bu olsun, tamam mı? Paramızın tamamı bu. Çeyrek deyince ne yapıyorduk arkadaşlar? Paramızı 4 eş parçaya bölüyorduk, değil mi? Bu 4 eş parçadan bir tanesine çeyrek diyorduk biz. Çeyreği 8 TL'ymiş. O zaman burası 8 TL arkadaşlar. Hemen ne diyoruz? Bu 8 ise bu da 8 TL. Bu da 8 TL. O zaman bu da 8 TL. Demek ki paramızın tamamı ne kadar bizim? Bakın buradan bize ipucu verdi. Biz de paramızın tamamına bu şekilde ulaşabiliyoruz. 4 tane 8 TL var burada. Bu da 4 kere 8'den paramızın 32 TL olduğunu gösterir. O zaman biz ne yapacağız? Bu 32 TL'nin 12 TL'sini kumbaramızdan alacağız. Yani 32'nin içinden 12'yi çıkaracağız. Bakın geriye 20 TL kalacak.